Biz yazın çok yanacağız ya. Hiç böyle olmadı.
Buraya atacak.
Hadi arkadaşım.
Ben bunu tuttum. O tarafa gitti artık, yapacak bir şey. Onu kapatmak lazım. Kapat kapat kapat.
Ön direği aldım ben.
Ben arkadayım. Güzel.
Helal.
Kim var?
Yalnız. Abi at. Sola doğru. Yalnız ayrı topa giriyoruz. Bak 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 bak. Pas ver arkadaşım.
Bak boşum vermeyecek şimdi bak. Pas şey çalın gördün mü? Bunu yapıyorlar. Bomboşum vermiyor. Bunu var ya ben olsam takımda oynasam var ya boğarım ya. Ben kaledeyim Devran şimdi. Kim var?
İndirdim. Çık abi. Kaleden çık, ben geçerim. Eyvallah. Reis paslaşarak oynasan. Ozan gelir mi acaba ya bu oyunu?
Ne bileyim ben.
Ben Ozan'la konuşayım, bir konuşalım ya.
Lan.
Ha niye öyle oldu lan?
Buradayım Devran.
Neredesin ya? Aa! Ben ileride sandım seni.
Buradaydım. Yok yanındaydım. Aha.
O ne lan? Aa ben attım lan. <laughs> Nasıl oldu?
Kendi kalesine mi attı o?
Yoksa top, bir dakika izleyelim. Bir dakika izleyeceğim o topu.
Kendi kalesine atmış salak. Bunu aldım.
Hayır. Kale. Az ilerideyim ben. Harikayız.
Ben tabii soğudum da onu kaleci alır. Ama öndeyiz zaten ya.
Kale reis kale.
Bir tane bizim eleman nerede geziniyor?
Kimse bence kaleciliği, bizim kaleciliği bilmeyen çok var bu oyunda. Bana denk geliyor amına koyayım, panter getiriyor.
Bak bir kişi adam şut atıyor burada bomboş.
Yanındayım abi.
Bad Wolf al sen de. Ama ben kurtardım bunu.
Ha benden öyle oluyor, anlamadım.
Üstüme geldi, kurtardım ben onu. Kaleye gitti yine. Nasıl oldu o iş? Çarptı yani, tak etti ama yine kaleye gitti.
Kurtarmışsın abi. Barış'la. Ah be. Olsun olsun.
Soldayım bro. Lan. Çok çok gol yiyoruz ya, saçma.
Hı. Bir tane kötü gol yedik. Neyse toparlarız şimdi. Biraz daha oynayabilirsek güzel olacak da.
At bana.
Pas yapmamız lazım.
Barış abi kime atacağım? Hakan Murat. Murat mı ismi bilmiyorum da. Helal Murat. Ver pasını.
Bunu çok yapıyorlar zaten ya. Hep böyle yapıyorlar. Alıp gidip hani şut atayım, ben gol atayım, ben yıldız olayım. Top nerede lan?
Aa hile mi lan?
Top oradaydı, burada olduk.
Lan!
Yine gidip şut atmaya gidecek o.
At bunu bari. Gol o.
Aferin.
Helal.
Hele şükür.
Az önce ne oldu? Top öyle bir geldi ki.
Ya bir de serverlar bozukluk var.
Lak var.
Daha hani yeni ya. Muhtemelen serverlarında problem var bunların.
Tabii tabii.
Ping sorunu falan oluyor herhalde. Anladığım kadarıyla.
Şu an Avrupa'dayız. Bazen ben Asya'ya atıyor beni.
Bak bak nereye atıyor.
Anlamıyorum ama nasıl olur?
Bunlar takım halinde girmişler.
Aynen.
Bak nasıl oynuyorlar.
Abi kaleci de tutsun şutu ya. Alamadım ya topu.
Ben de kaydım ama. Golü yedik ne yazık ki.
Daha 2 dakika var, güzel.
Ama kaçmanız lazım. Böyle boş boş durarak olmaz. Kaç, kaç devren?
Soldayım.
Kaç? Gördün mü?
İndirdim.
Geri. Neredesiniz?
Ben biraz Murat at abi.
Abi oradan şut olmaz ya. Sokacağım oynayacağın oyuna. Bu kim ya? Abi burada adam boş.
Abi geri attım. Aldım kaleyi.
Ben ileri doğru attım ama.
Çık abi. Çok iyi. İçeri atarsan gol.
Tam atacaktım, arkadan hayvan gibi girdi.
Ben yer miyim onu? Ya şu pas mantığı birazcık daha.
Bak.
Ben mi kötü atıyorum yoksa istediğim yere mi gitmiyor pas?
Valla ben alıştım da. Birazcık birazcık bak kaç tane iyi pas verdim. Şut olarak atarsan daha mantıklı, iyi, güzel gidiyor. Ben şut atıyorum genelde pası.
At kanka, boş kale zaten. İşte bu ya.
Bu çok bencil oynuyor yalnız. Çalıma gidiyor, pas atıyor, kafasına göre oynuyor. Deminden beri hep şey yaptı. Pas vermiyor, yanındayım. Kendi gidiyor hep şeye.
Hadi bastıracağız artık.
Sen de. Nereye? Blokladım onu ama. Yeme.
Valla bizim adama göre yine yeniyoruz ya. Şeyi gözlemledim. Top bendeyken adam direkt defansa geliyor. İleri gitse paslaşacağız da. Akın abi bir yere akın.
To me. To me.
Barış abi. Ah. Çok kötü attım. Topu göremiyorum.
Sen de.
Ayağına in verdim. Mükemmel.
Sen de.
At bunu. Sergen pas attı sana adam.
Ah be. Ne güzel pas attım biliyor musun?
Bad boy.
Direkt orada şey yapacaksın ha. Boost yapıp şut atacaksın.
Swear it.
Bak vermiyor, görüyor musun? Çalıma gidiyor. Bak görüyor musun?
Gol de attı ya. Deli olacağım ya.
O adam ortaya gelen topları yiyorlar. Ben vursam kurtarıyorlar.
Harbi bak bana gelince kolsuzlaşıyorlar.
Bak. Bak. Üzerinden gelen kaleciliği bilmiyor ki adam.